Bazı hayaller vardır, kuşaklar boyu büyür, güçlenir ve bir gün gelir gerçekleşir. Abdi İbrahim olarak 3 kuşaktır kurduğumuz hayallerimizden birini gerçekleştirdik. İlaç sektörünün öncü ülkesi İsviçre'de kurulu 83 yıllık OM Pharma şirketini İsviçreli bir girişim grubuyla satın alıp stratejik ortak olmanın gururunu yaşıyoruz. Sektörümüzün 18 yıllık lideri olarak Türk ilaç şirketleri yabancı şirketlere satılır algısını tersine çevirdiğimiz bu önemli satın almayı tarihe not ediyoruz. 108 yıldır cesaret, tutku ve sorumlulukla attığımız her adımda olduğu gibi bu zor günlerde de ülkemiz ve sektörümüz adına büyük bir hayali gerçekleştirmiş olmaktan onur duyuyoruz. Hayatı iyileştirmek, dünyayı iyileştirmek. İşte bizim işimiz bu.